Evet değerli arkadaşlar, bugün akarsu biriktirme şekillerinden devam edeceğiz. Öncelikle bir akarsuyun herhangi bir bölgede biriktirme yapabilmesi için gerekli olan şart nedir? Lütfen buna dikkat edin. Değerli arkadaşlar, mutlaka akarsuyun yatak eğiminin azalması ve akarsuyun akış hızının azalması şarttır. Yatak eğimi azalmayan hiçbir akarsu biriktirme faaliyetinde bulunamaz. Peki akarsuyun biriktirme yaptığı alanlardan alınan kesitleri inceleyelim değerli arkadaşlar. Bu toprak kesitlerine bakıldığında örneğin bir akarsu bulunduğu sahada sürekli olarak iri malzeme yani çakıl biriktiriyorsa akarsuyun akımı için ne söyleyebilirim? Değerli arkadaşlar, akarsuyun akımı oldukça yüksektir. O zaman akarsuyun biriktirdiği malzemenin boyutuyla akarsuyun akımı arasında doğru orantı var diyebilir miyiz? Evet. Sevgili arkadaşlar, herhangi bir akarsu bulunduğu sahada kum veya mil gibi küçük malzemeler biriktiriyorsa akarsuyun akımı yani taşıdığı su miktarı düşüktür. Bunu lütfen unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, o zaman bize akarsuyun biriktirdiği malzeme akarsuyun akımıyla ilgili doğrudan bilgi verir mi? Evet, akarsuyun akımıyla ilgili bize doğrudan bilgi vermekte. Şimdi şuraya bakalım. Daha detaylı incelemek gerekirse değerli arkadaşlar. Burada bize bir soru verilmiş. Lütfen buna dikkatlice bakalım. Ve her bir bölüme bir mevsim adı verelim hep beraber. En alt bölüme ne diyelim? İlkbahar. Sonra değerli arkadaşlar yaz. Sonra sonbahar ve sonra ne diyelim? Kış diyelim. Mesela burada ilkbahar, değerli arkadaşlar malzemenin boyutunu görüyorsunuz. Nasıl? Malzemenin boyutu ince, kum veya milden oluşmakta. O zaman ilkbahar mevsiminde akım için ne söyleyebilirim? Düşüktür. Şunu da unutmayalım. En alttaki biriktirme kesiti bana akarsuyun ilk akımı hakkında bilgi vermekte. O zaman ilkbaharda akım düşük. Değerli arkadaşlar, yaz mevsiminde iri çakılları görüyorsunuz. O zaman yaz mevsiminde akım yükselmiş. Sonbaharda küçük malzemeleri görüyoruz. Kum veya mili. O zaman tekrar burada akım düşmüş. Kışın ise değerli arkadaşlar iri malzemeyi görüyoruz. Tekrardan akım ne olmuş? Yükselmiş. Evet, ikinci şekle bakalım. Buraya da diyelim ki Kış, değerli arkadaşlar ilkbahar, yaz ve sonbahar diyelim. Evet, ilk akım hakkında bana neresi bilgi veriyordu? En alt. En altı hangi mevsim denk gelmiş? Kış mevsimi. Kış mevsiminde biriktirilen malzemenin boyutuna bakalım. İri malzeme. O zaman kış mevsiminde akımın ne olması lazım? Yüksek. İlkbahar mevsiminde akımın düşük. Yaz mevsiminde tekrardan yüksek. Ve değerli arkadaşlar sonbahar mevsiminde akımın tekrardan ne olduğunu görüyorum? Düştüğünü görüyorum. Noktaları birleştirdiğimde karşıma şu şekilde bir akım grafiğinin çıktığını görmekteyiz. Lütfen dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Herhangi bir akarsuyun biriktirme kesiti incelendiğinde akarsuyla ilgili o biriktirme kesitinden hangi bilgiler edinebilirim sorusuna 1. Biriktirme kesiti incelenerek akarsuyun rejimi hakkında bilgi edinebilirim. Değerli arkadaşlar, akarsuyun akımıyla ilgili bilgi edinebilirim ve aynı zamanda akarsuyun taşkın dönemlerini buradan tahmin edebilirim. Bunu da lütfen unutmayın. Bu tür sorular karşımıza çıkabilir. Şimdi şu soruya bakalım hep beraber. Değerli arkadaşlar, bu soru incelendiğinde en altta hangi mevsimi görmekteyiz? Yaz mevsimi. Peki taşınılan malzemeye bakalım. Taşınılan malzeme oldukça küçük. Buna mil diyebilirim. Evet, sonra malzeme giderek ne olmuş? Büyümüş. Bir akım eğrisi çizecek olursam değerli arkadaşlar, akarsuyun akımının sürekli ne olduğunu görüyorum. Artış gösterdiğini buradan görmekteyim. Peki görsele bakılarak verilenlerden hangilerine ulaşılır denmiş soruda. Akarsuyun hangi mevsimde akımının yükseldiğini buradan rahatlıkla bulabilirim. Değerli arkadaşlar, taşınan malzemenin hangi tür kayaçlardan oluştuğunu, şimdi akarsu biriktirdiği malzemeyi çeşitli coğrafyalardan getirdiği için bunu buradan değerli arkadaşlar kesinlikle çıkaramam. Akarsu çevresinde hangi doğal bitki örtüsü olduğunu iklimi bilmeden bununla ilgili de yorum yapamam. Dolayısıyla cevabım yalnızca ne olacaktır? Adana seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, akarsularda biriktirme şekilleri. Lütfen dikkat. Akarsularda biriktirme şekillerinden birincisi birikinti konisi veya yelpazesi. Değerli arkadaşlar, kimmiş? Birikinti konisi veya yelpazesi. İsimleri akılda tutmak önemli burada.
İkincisi dağ eteği ovası. Üçüncüsü Anadolu'da oldukça yaygın olan dağ içi ovası. Ve değerli arkadaşlar, ırmak adası, taban seviyesi ovası ve delta ovası akarsuyun biriktirme şekillerine en güzel örneklerdir. Hep beraber akarsuyun biriktirme şekillerine bakalım. Değerli arkadaşlar, akarsuyun biriktirme şekillerinden birincisi birikinti konisi veya yelpazesi. Lütfen dikkat, dağların eğimli yamaçlarında koparılan malzemeler akarsular veya sel suları tarafından eğimin azaldığı yerlerde biriktirilirler. Değerli arkadaşlar, hemen eteklerde yelpazeye benzer üçgen oluşumlar gözlenir. İşte buna ne ad verilir? Dağ eteği yelpazesi veya birikinti konisi adı verilir. Türkiye dağlık ve engebeli bir ülke olduğu için ülkemizde bu tür oluşumlara yaygın olarak rastlanılır. Bunu da lütfen unutmayalım. En güzel örnek Eskişehir, Erzurum, Erzincan gibi merkezler görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Dağ eteği ovasına bir bakalım. Dağ eteği ovası deyince aklımıza ne gelmekte? Akarsular yüksek dağlardan kopardıkları malzemeleri yine eğimin azaldığı yerlerde geniş alanlara biriktirerek dağ eteği ovasını oluştururlar. Ülkemizde dağ eteği ovasına en güzel örnek hemen Uludağ eteklerinde yer alan Bursa Ovası ve değerli arkadaşlar Akdeniz'de ise Amanoslar eteğinde yer alan Dört Yol Ovası dağ eteği ovasının en güzel örnek olarak verilebilir. Ve geçelim. Lütfen dikkat. Dağ içi ovası. Değerli arkadaşlar, dağlar arasındaki oluklar akarsular tarafından doldurularak dağ içi ovalar ortaya çıkmıştır. Ülkemizde dağ içi ovalarının en güzel örneği Doğu Anadolu bölgesinde bulunmakta. Erzincan, Erzurum, Bingöl, Muş, Malatya, Elazığ ovaları. Yine Karadeniz bölgesinde Bolu, Düzce, Kastamonu, Merzifon, Erbaa, Niksar ovaları. İç Anadolu'da Konya, Ereğli, Aksaray. Batı Anadolu'da Kütahya, Afyon, Simav, Sandıklı ovaları dağ içi ovaların örnek olarak verilebilir akarsu biriktirme şekillerinde. Taban seviyesi ovası. Sevgili arkadaşlar lütfen dikkat. Bir akarsu denize sularını boşaltmadan önce denize en yakın sahada yatağına biriktirme yapar ve denize nazır bir ova görünümü ortaya çıkar. İşte buna ne ad verilmekte? Taban seviyesi ovası adı verilmektedir.
Ülkemizde taban seviyesi ovasına en güzel örnek Sakarya Adapazarı Ovası. Ve sevgili arkadaşlar, Muğla'da Köyceğiz, yine Dalaman, Eşen Ovaları, Finike Ovası ve Manavgat Ovaları taban seviyesi ovasına en güzel örnek olarak verilebilir. Lütfen dikkatli olun. Sevgili arkadaşlar, şuraya bakalım. Delta Ovası diyoruz. Delta için neyi düşüneceğiz? Aslında Yunanca bir kelime delta kelimesi. Şuraya bir izoips çizmeye çalışacağım. Dikkatlice takip edelim lütfen. Değerli arkadaşlar, delta ovası deyince aklıma ne gelecek? Öncelikle iç deniz kıyılarında akarsuyun ağız kısmında karanın denize üçgen biçiminde sokulduğu sahaya delta adı verilmektedir. Tekrar ediyorum. İç deniz kıyılarında değerli arkadaşlar, özellikle karanın denize üçgen biçiminde sokulduğu şu sahaya ne ad verilmekteymiş? Delta adı verilmekte. Özellikle herhangi bir kıyıda delta ovasının oluşabilmesi için bazı şartlar var değerli arkadaşlar. Onlara bir bakalım. Bir kıyıda delta ovasının oluşmasını istiyorsak öncelikle bir, kıyıda eğim az olmalı. 2. Kıta sahanlığı dediğimiz şelf alanı geniş olmalı. Kıyı derinliği az olmalı. Ve değerli arkadaşlar, kıyıda gelgitin etkisi, akıntıların etkisi az olursa, akarsuyun taşıdığı alüvyon miktarı fazla olursa orada delta oluşumu rahatlıkla görülebilir. Şunu unutmayalım. Okyanus kıyılarında akarsu ağızlarında delta oluşumuna rastlanılmaz. Çünkü okyanuslarda gelgit olayı oldukça etkili olduğu için bunu da dipnot olarak saklayalım. Sevgili arkadaşlar, ülkemiz akarsularının ağız kısımlarında delta ovalarına sıkça rastlanılmakta. Mesela Karadeniz bölgesinin deltaları derse Kızılırmak ağzında Bafra Deltası, Yeşilırmak ağzında Çarşamba, bunun yanında Sakarya'nın ağız kısmında Adapazarı Deltası, Seyhan ve Ceyhan'da Çukurova, Göksu'da Silifke, Bakırçay'da Dikili Ovası, Ege'de bunlar bakın, Bakırçay Dikili, Gediz, Menemen, Küçük Büyük Menderes ağzında, Küçük'te değerli arkadaşlar Selçuk, Büyük Menderes'te ise Balat, Meriç'te Meriç Deltası, Asi'de ise Samandağ Deltası'nı örnek olarak verebiliriz. Bu tür detaylar genelde KPSS'de karşımıza çıkmakta. KPSS'ye girecek arkadaşlar da buraya dikkat ederse seviniriz canlar.
Irmak adası, değerli arkadaşlar, kum adası olarak da bilinmekte. Oluşumunda temel prensip şu. Özellikle yatak eğiminin azalması şart ve değerli arkadaşlar mutlaka akımın azalması önemli. Irmak veya kum adasının ortaya çıkabilmesi için yatak eğiminin azalması öncelikli şartımız. Sonra da akarsuyun taşıdığı su miktarı yani akımının azalması kum adalarının oluşumuna neden olmakta. Bunlar mevsimliktir değerli arkadaşlar. Mevsimsel olarak akımın azaldığı dönemlerde ortaya çıkarlar. Sonradan kendiliğinden ortadan kayıp olurlar. Bunu da unutmayalım. Anadolu'daki nehirlerimizde ırmak adalarına rastlanır. Şimdi başından bu yana anlattığımız konuyu kısacık tekrar edelim. Değerli arkadaşlar lütfen dikkat. Akarsuların aşındırma şekilleri. Burada şekil tanımak oldukça önemliydi. Evet, akarsuyun aşındırma şekillerinden öncelikle vadi diyoruz değerli arkadaşlar. Çentik vadiyi görüyorsunuz. Biz buna V profilli vadi diyorduk. Nasıl vadi? V profilli vadi olarak da tanınmakta. Yatak eğimi burada oldukça fazla V profilli vadilerde değerli arkadaşlar. Ve geçelim. Boğaz Vadi, dağların kıyıya paralel uzandığı sahalarda ulaşım amaçlı kullanılan bir vadi tipi, U profilli vadi olarak da bilinmekte. Asimetrik vadi yamaçlardan biri dik, diğeri ise yatıktır. Ege'de yaygın olarak görülüyordu. Kanyon vadi genellikle kalkerli arazide ortaya çıkan basamaklı bir vadi tipi, kimyasal aşındırma sonucunda oluşmuş. Değerli arkadaşlar, geniş tabanlı vadi derse yatak eğimi oldukça az olan Ege akarsularının vadilerini bu vadilere örnek olarak vermiştik. Özellikle bu vadiler içerisinde akarsuların menderesler yaparak aktığını görmekteyiz. Tabanlı vadiler aynı zamanda verimli tarım alanlarıydı. Evet, kaç vadi tipimiz var? 5 tane. Çentik vadi, boğaz vadi, asimetrik vadi, kanyon ve geniş tabanlı vadi. Değerli arkadaşlar, çağlayanlar, şelaleler, şelaleler altında oluşan dev kazanları, peri bacaları, kırgı bayır, plato ve peneplen akarsuyun aşındırma şekillerine örnektir. Şimdi şuraya bakalım. Lütfen dikkat. Akarsuyun biriktirme şekilleri. Değerli arkadaşlar, birikinti konisi, birikinti yelpazesi. Aslında ikisi aynı şey. Birikinti konisi veya birikinti yelpazesi.
Dağ eteği ovası, dağ içi ovası, delta ovası, ırmak adası akarsuyun biriktirme şekillerine örnek. Türkiye'de delta ovaları var mıydı? Vardı. Temel neden neydi değerli arkadaşlar? Ülkemiz kıyılarında gelgitin etkisinin az olması. Peki ülkemizde dağ içi ovası en yaygın neredeydi? Doğu Anadolu coğrafyasında. Genelde ülkemizde dağ içi ovasının yaygın olması neyle açıklanmakta? Türkiye arazisinin eğimli ve engebeli olmasıyla açıklanmakta. Ülkemizde iki önemli dağ eteği ovası vardı. Bunlardan biri Marmara, Uludağ eteklerinde yer alan Bursa Ovası. Akdeniz bölgesinde ise hemen Amanoslar eteğinde yer alan Dört Yol Ovası'nı buna örnek olarak verebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bir de şuraya bakalım. Lütfen dikkat. Akarsuyun hem aşındırma hem de biriktirme şekilleri derse, birincisi Menderes, diğer adı Büklüm. Akarsuyun hem aşındırma hem de biriktirmesine örnek. Bir diğeri ise Seki veya değerli arkadaşlar Taraça, akarsuyun hem aşındırma hem de biriktirme şeklini örnek olarak verilebilir. Evet, Seki'nin diğer adı neymiş? Taraça olarak da adlandırılır değerli arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu da akarsularımızın hem aşındırma hem biriktirme şeklini örnek. Evet, teşekkür ederim değerli arkadaşlar beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Yine başarılar diliyorum şu koronalı günlerde size. İnşallah en kısa sürede yüz yüze sizinle karşılaşırız diye ümit ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.